E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Sahaya çıkarken büyük bir alkış lütfen.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben Özkan Öztürk, yanımda usta yorumcumuz Ertem Şener var. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Galatasaray Bodo Glimt'le karşılaşıyor.
Özkan, bu maçta konuk takıma pek şans verildiğini söyleyemeyeceğim. Ev sahibinin net bir şekilde favori olduğu konusunda herkes hemfikir. Ancak böyle durumlar zaman zaman rehavete de neden olabiliyor. İşte konuk takım da o anlardan faydalanmaya çalışacak.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Bugün ileride iki hücum oyuncusuyla oynayacaklar.
Galatasaray Stadyumu'na çok teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum.
Şimdi topu ileri taşıma şansı yakaladı. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar. Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşıdı. Kaleci kurtardı. Çok net bir gol kaçtı.
Bu kurtarışı her kaleci yapamaz Özkan. Refleksleri olağanüstü.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. İleri uçta çok önemli bir müdahale. Ve top ağlarda. Gol perdesini erken açıyorlar.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Geriye çektiği topla etkili bir pas gönderiyor. Devamında iki rakip oyuncuya karşı yalnız kalan kalecinin pek fazla seçeneği yok. Rahat bir gol vuruşu.
Barış. Lütfen dikkat.
Etkili bir pas olabilir.
Kullanma alanı
Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor.
ailesinin gelişmeye gelmesini rica ediyoruz.
Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Barış Alper. Rahat kaleci kurtardı ve direğe çarptı. Müdahalesi başarılı ve topu kazanıyor. Barış Alper Yılmaz. Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. Topu oradan çıkaramazsa çok tehlikeli olur. Burke. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Leroy Sane. Ceza sahasında topu kapıyor. Şimdi pasını verebilir. Havadan rakip kaleciye doğru gönderiyor.
Güzel düşünceydi. Daha yavaş gönderebilirdi.
İyi bir müdahale. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve şutu engelliyor. İyi bir fırsat olabilirdi fakat topu kaybediyorlar. Leroy Sane. Baskı gelince topu eline alıyor. Ve şimdi serbest vuruş kullanacaklar. Faul kararı geliyor. Burke. Çok iyi bir müdahaleyle topu kaptı. Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Mutlak pozisyonu değerlendiremedi ve top karşı takıma geçti. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Barış Alper Yılmaz maçın ilk yarısında hırsıyla dikkat çekti ve genel performansı da gayet iyiydi.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Galatasaray soyunma odasına bir gol farklı önde gitmişti. Taç atışını istediği gibi kullanamıyor.
Topu direkt rakibe verdi.
Bu top tehlike yaratabilir. Osimhen vurabilir. Ve kaleci bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Takım arkadaşları bile bu golün nasıl kaçtığını anlayamadı.
İstediği gibi uzaklaştıramıyor. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark ikiye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
İşte teknik direktörü çileden çıkartan golün tekrarı geliyor. Savunmanın neler yaptığına dikkatli bakın. O topu o bölgeden hemen uzaklaştırmaları lazımdı. Uzaklaştıramayınca muhtemelen paniklediler ve top bir anda rakipte kaldı. Sonrası ortada.
Galatasaray'ın golü yedi numara Roland Sallai.
Ve durum iki sıfıra geliyor. Takım arkadaşını arkaya sarkıtmak istedi. Osimhen arkaya sarktı. Ve kaleci kurtardı. Mutlak golü kurtardı.
Özkan tek kelimeyle muhteşem. Takım arkadaşları ona bir teşekkür borçlu.
Topu ceza sahasına gönderiyor. Kornerden gelen topu rakip oyuncu rahatça karşılıyor. Bu topu kullanamadılar. Bu hava topuna takım arkadaşı yetişecek gibi. Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor. Ve ileride pres yaparak topu rakiplerinden aldılar.
Harika pres yaptılar.
Takım arkadaşlarından destek var. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Barış Alper Yılmaz. Roland Sallai. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak.
Galatasaray bu maçta topa sahip olma konusunda çok zorlanıyor. Ancak mevcut skorla belki de her şeyin topa sahip olmaya bağlı olmadığını gösteriyorlar. Acaba skor üstünlükleri...
Müthiş bir kurtarışla tehlikeyi savuşturuyor.
Çok klas bir kurtarış. Ne kadar iyi reflekslere sahip olduğunu gördük.
Ve hakem penaltıyı veriyor. Skoru üç sıfır yapmak için topa doğru ilerliyor. Ve top ağlara gidiyor. Hatasız bir vuruş ve gol!
Şimdi penaltıya bir kez daha bakalım. Kaleci bir kenar seçip atladı ancak rakibi tam ortaya doğru net bir vuruş yaptı. Güzel bir penaltı.
Victor Osimhen.
Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. Şimdi takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilir. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Bu dakikalarda iki takım da orta sahada topu kont... Osimhen vurabilir. Ve gol! Fark dört oldu. Rakiplerine karşı çok büyük bir üstünlük kurdular.
Şimdi golü yeniden izleyelim. Bir anda kendisini kalenin karşısında buldu ve hiç tereddüt etmeden golünü attı.
Galatasaray'ın golü beş numara Victor Osimhen.
Ve skor dört sıfır oldu. Ve normal sürede son on dakika. Osimhen. Torreira. Önemli bir ani hücum şansı. İnanılmaz bir kurtarış. Kaleci resmen uzadı. Şimdi ve top üst direkten dönüyor. Ve pozisyon şimdilik sona eriyor. Karşı presle ön alanda topu kazandılar. Yakın direğe kesiyor. Galatasaray'dan top kaybı. Ve oynanmamış süre olarak kabul edilen iki dakika maça ekleniyor. Ve mücadele sona eriyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne kazanarak başlamanın sevincini yaşıyorlar.
İlk maçlarında çok iyi bir oyun planıyla sahadaydılar ve galibiyetle başlayarak istedikleri sonucu elde ettiler.
Osimhen bu maçta gerçekten olağanüstü bir oyun sergiledi. Muhtemelen takımının da en iyisiydi.
Bugün gerçekten elinden ne geliyorsa yaptı ve rakip savunmaya karşı kurduğu üstünlük sayesinde hem iki gol buldu hem de maçı kazandırdı.